0, 0. Hepsine sıfır atıyorum.
Berk merhaba, ben Kamuran.
Alo. Ah Kamuran, ne haber kanka, nasılsın?
İyiyim abi, sağ ol. İsim adres listelerini gönderdim ben mailine.
Biraz geç oldu be Kamurancığım ya. Biz zamanında acele diye söyledik değil mi sana kardeşim? Sokayım göndereceğin adreslere.
Abi bu işin erkeni geçimi var. Bakkalda satılmıyor ki bu liste. Kelle koltukta toparladım ben ya.
Tamam sağ ol kardeşim ya. Ben kendimi bir toparlayayım. Emeğinin karşılığını halledeceğiz, tamam. Hadi eyvallah. Geri zekalı.
Ay Berk, deli misin sen? Ya adama geç oldu diyorsun. Toparlasana biraz kendini. Ya o listelerin sende olduğunu düşünsene. Televizyonun kralı olursun, kralı.
Evladım soruyorum, nasıl beğeneyim? Neresini beğeneyim vatan? Yani olamaz böyle bir şey ya.
Erol abi tansiyon biliyorsunuz ne olur kolesterol.
Tamam ben tansiyon mansiyon çıksın, ben onu ama bu güzel hayvanları, bu doğadaki güzel hayvanları böyle bu kadar kötü tersim etmek, bu kadar kötü resmetmek, Allah'ım bizi affet ne olur. Bu insanlar böyle işte işi öğrenmeden senin o güzel mahlukatını taklide kalkıyorlar. İşte böyle rezillik yapıyorlar. Zaten korkuluktan farkım kalmadı ki. Ben burada oturttunuz aynı korkuluk, bir de kargayı getirip kuş diye buraya koy.
Erol Bey biraz sakin, ne olur. Biraz sakin. Erol Bey biraz sakin.
Bana bak İmdat. Beni tanıdın mı? Böyle armut gibi bakma. Ben kimim? Kim? Ben Saadettin Teksoy. Öyle televizyon işleri cam silmeye benzemez. Sonra adamı alırlar paçasından aşağı. Kimse almazsa kim alır? Ben alırım.
Tüm dünya bu yarışmanın peşinde. Hayvanseverler isyanda. Hırsızlıkta rekor artış.
Vay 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 vay. Sen buralarda gelir miydin be? İmdat televizyona patron oldu, götü kalktı diye düşündük. Profesör, senin de ondan aşağı kalır tarafın yok ha. Geç otur geç.
Eyvallah. Selamünaleyküm ağalar. Ya aşk olsun. Biz Atin abinden hep diyor ki ya kahveye gidelim, kahveye gidelim. Mustafa abi göre olmadı. Yani televizyon işi bambaşka. Sinerji.
Ustam sen de ayıp ediyorsun ama ha. Biz öyle biraz saltanat görünce eşini, dostunu, arkadaşını satacak adamlar mıyız lan?
Ne bileyim oğlum, haftalardır uğramıyorsunuz da. Neyse. Oğlum bunlara 2 çay getir, 4 çay koy. Zengin oldu yavşaklar, iki misli ödeyecekler bundan sonra.
Allah bizim program başlıyor. Bir açak mı?
Profesör eline sağlık ya. Yanca dırdır ettim ama o taktığın çanak uydu anten midir neyse. Sayesinde pırıl pırıl izliyoruz ha kanalları. Helal olsun.
Geçirdin değil mi oğlum ikimiz? Aferin.
Aa başlıyor.
Türk televizyon tarihinin en kolay anlaşılır, en basit, en düz programı Uzun Eşek başlıyor.
Kanal İ ekranlarından herkese sevgiler, saygılar efendim. Yepyeni bir yarışmayla karşınızdayız. İşte uzun eşekle karşınızdayız. Ve arkadaşlarım yerini alıyoruz. Alkışlarla, coşkulu alkışlarımız devam ediyor. Biz eşeğin kuyruğuyuz. Biz eşeğin gözüyüz. Biz eşeğin önde gideniyiz. Çünkü biz uzun eşeğiz. Neredeyiz? Neredeyiz? Nasılız? Nasılız? Evet, görmüş olduğunuz gibi eşek gibiyiz efendim. Gelsin mi yarışmacılar? Gelsin mi? Eşek gibi gelsinler, geliyorlar. Alkış! Biz eşeğin kuyruğuyuz, biz eşeğin gözüyüz, biz eşeğin önde gideniyiz. Çünkü biz uzun eşeğiz. Neredeyiz? Nasılız? Nasılız?
Halk uzun eşek dedi. Uzun eşek düşünmeden beyni ve vücudu geliştiriyor. Uzun eşek okullarda zorunlu spor olsun.
Servet Beyciğim vallahi daha ikinci gün yarışma reytingde birinci yani. Yani memlekette olay oldu efendim. Bu imdat bizim yüzümüzü kara çıkarmayacak Servet Beyciğim. Hatta ben bir slogan da ürettim yani. Kanal İ, hepsinden iyi. Olmadı mı efendim?
Artık herkes Kanal İ izliyor. Tüm Türkiye Kanal İ'ye kanalize oldu. Kanalizasyon başladı. Sabri sendeyiz.
Bana bir haller oluyor, bir haller.
Kanal İ. Daha iyisi yok.
Sayın Bakanım, ne diyorsunuz bu Kanal İ işine? Bütün memlekette bu adamların programları konuşuluyor. Çok acayip acayip işler yapıyorlar.
Millet seviyor mu bunları?
Öyle böyle değil Sayın Bakanım. Nereye gitsek Kanal İ. Şehir, köy hiç fark etmiyor.
İyi işte. Daha ne? Ne istiyorlarsa yapsınlar güzel güzel.
Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Servet Bey de çok memnun. Yalnız şöyle 3 tane yarışma programı yaptık. Bir de diyorum böyle bir iki değişik bir şey yapalım.
Ne?
Kazım Bey, biz arkadaşlarla düşündük ne o? Bir şey programları var böyle ünlülerin hayatını şey diyorlar.
Magazin programlarını diyorsunuz. Yalnız o programlar eskide kaldı.
Hakan'cığım bir dinleyelim önce. Belki İmdat Bey daha farklı bir şey söyleyecek.
Ya biz de dedik ki ne ünlülerin hayatını şey diyor, hani şey diyor, şey diyor ya, ünlüsüzlerin hayatını şey edek.
İyi proje bak. Çok iyi proje. Bunu yalnız böyle ekrana yansıtırken koca koca az sonra, az sonra diye vurun. Yaz kızım.
Bir de şey olsun, hani bir güzel olan var böyle çıkıyor böyle dibi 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 anlatıyor, böyle dibi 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 anlatıyor ya.
Türkiye'nin dört bir yanından mahallenizin magazinini evinize taşıyan Tele Mahalle'ye hoş geldiniz sevgili kanalı izleyicileri. Lüks mekanların ya da ünlülerin değil, hayatın içinden ve sadece sizin magazin programınız Tele Mahalle.
Az sonra tıraş olurken kendisine sürttüğü için berberine kafa atarak burnunu kıran Salih abiden şok açıklamalar.
Baktım normalde başta güzel güzel kesiyordu. Aa, sonra bir baktım bir kesiyor bir dayıyor. Bir kesiyor bir dayıyor. Ulan dedim ne oluyor?
Azman Mahallesi berberi İsmet kendini nasıl savundu?
Demiş. Berberliğin raconda var. Diyecek tabii ki.
İnternette bir arkadaşlık sitesine üye olup 18 kişiyle birlikte olan Bakırcılar Mahallesi sakini Hatice Hanım'ın kocası gözyaşlarına neden engel olamadı?
İlkokul arkadaşlarımla bulacağım dedi yıllar sonra. Bana bunu yaptı.
Gün görende şok. Üst komşusu Aysel'in muhabbet kuşunu yakalayıp yiyen Nalbur Mustafa kendini nasıl savundu? Kuşu niye yedi?
Kuş etmiyor, kuş etmiyor deyip duruyordu. Ha şimdi onu da kuş etmiyor.
Güllü abladan 0 numara Mahmudiye Mahallesi dedikoduları top 5.
Çok dedikodu var. Hangisini anlatayım ama ben size flash birini anlatayım. 5 numaranın oğlu İbni olmuş hem de böyle. Hem de nasıl?
Oha!
O 5 numaranın karşısındaki dairedeki kız İbni olan çocuğa aşık olmuş. İntihara kalkmış, o adamı da ibnelik yaparken karşı bakkalla yakalamış onu.
Çüş!
Ben kızı uyandırdım, uyandırdım inanmıyor.
Bu dedikodular olay yaratacak. Hepsi ve daha fazlası Tele Mahalle'de. Az sonra.
Az sonra, az sonra. Burçin, ben bu listelerin işimize nasıl yarayacağını buldum bebeğim.
Nasıl hayatım?
Ben bu televizyonu bunların münasip bir yerine sokmazsam bana da Berk demesinler be.
Peki nasıl sokacaksın?
Ha, ateş olur yakarım, rüzgar olur yıkarım ben adamı ya. Ben o kakalağı var ya kendi çöplüğüne göndermezsem bana da Berk demesinler.
Hayvanseverler Tele Mahalle'ye de karşı. Tele Mahalle komşuluk ilişkilerini canlandırdı. Tele Mahalle çok tehlikeli.